Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah bugün. Yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 9, 10, 11 Haziran için olacak. Bakalım yay burcu bu 3 gün için sizin için nasıl geçiyor? Evet, başlıyorum. Evet, böyle para cimri, duygu cimrisi, sana değersizlik hissediyor, incitici davranışlar bulunuyor. Böyle 3 gün içerisinde böyle bir insanlarla karşılaşabilirsiniz. Cimri, para gibi, duygu cimri. Onu bir şey isterse onlar da ondan sana bunu vermemek için sana bak incitici davranabilir, hakaret edebilirler. Onun için bir karşı <laughs> etrafında cimri insanlar varsa bunda bu üç gün içinde bir şey isteme. Dinlemek, toparlamak, izin istemek, sabit bakış açısı, kısa süreli ayrılık. Ayrıca burada bir görünüyor ki bak bir dinlemek ihtiyacın var senin yay burcu. Dinlemek, toparlamak ve bir görünüyor ki yay burcu sende bir sabit bakış açısı var. Sabit bakış açısı kendine karşı cimrisin daha doğrusu. Kendine karşı cimrisin çünkü birileri sen incitmesine izin veriyorsun. Bu bakış açısı değişti. Bak uzaklaşmak gerekiyor o insanlarla sana bak. İncitiyorlarsa. Ve burada bir bakış açısı değiştirmek gerekiyor. Yol. Sonunu düşünmeden yapılan davranışlar diyor. Karar vermek, seçim yapmak, uzun mesafeli bir ilişki. Güven problemi yaşıyorsun. Karşıdaki güven vermeyen davranışlar bulunuyor. Aynı zamanda entrikalı bir ilişki baksa da tatlı dil kullanarak kandırıyorsun. Tatlı dil kullanarak kandırıyorsun. Bir yol var bak. Özellikle uzak mesafeli ilişki yaşayanlar varsa bu kişi sana karşı bak cimri davranıyor. Ayrılık var aranızda. Mesafe. Ayrılık ne? Mesafe aralığı. Belki bu kişi başka yere gitmiyor, başka şehirde, başka ülkede yaşıyor olabilir. Ama burada aranızda bir güven sorunu var. Bir şey birbirinize tatlı dil kullanarak kandırdığınızı gösteriyor. Ve buna görüyorum seni dinlemek gerekiyor. Sen bu kişiyi sadece kafana takmışsın. Ve bunu böyle şekilde seni incitmeye izin veriyorsun. Kişi cimri. Para cimrisi, duygu cimrisi bir insan. Evet arkadaşlar, şimdi şeye bakalım. Bu 4 gün, 3 gün içinde senin sağlık enerji nasıl? Evet, Aziz kartı. Aziz kartı bak güzel bir enerji için sağlık ilgili. Özellikle ve herhangi bir tedavi görüyorsanız arkadaşlar, bu aziz ne demek?
Bir uzman verdi tavsiyeler mutlaka bunları yerine getireceksiniz. Çünkü bu aziz kartı bir sistem arkadaşlar. Sisteme göre hareket edeceksiniz. Tedavi mi görüyorsun? Ne bileyim, yemeği içmeyi, her şey bak senin sağlığı etkileyecek her şey, her durum mutlaka sistem senden ne istiyorsa, mesela bir diyet mi yapıyorsun? Zararlı içecek mi varsın? Yiyecek içecek mi var? Bunları yemeyeceksiniz arkadaşlar. Sistem sizin için nasıl sistem yapıldıysa sisteme göre hareket edeceksiniz. Ve aziz kartı bu bir sağlık ilgili, bu öğrenme kartı. Öğrenme neden? Belki bir şey, yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Sağlık ilgili bir şey senin bu fayda olabilir. Faydalı bir şey. Bakalım iş enerjiniz. Mahkeme kartı. Bir şey beklediğiniz bir şeyiniz varsa bir haber geliyor iş ilgili. Bir değişim, bir şey değiştirmeye karar verdiğinizi gösteriyorum. İş, bölüm, ne bileyim. Uzun zaman beklediğim bir haber, biriyle hesaplaşma, belki işten çıkmaya karar verdiniz. Bunu ne demek? Bir hesap kesmeye düşünüyorsunuz. Bir değişim bak senin için iş konusunda değişim ne olursa olsun iyi gelecek değişim. Evet, asa asa yeni bir başlangıç, yeni bir kapı açıldı sizin için. Bu yeni bir dediğim gibi o kadar çarkı. Bu iş konusunda çok şanslısınız arkadaşlar. Bak, değişimde korkma, değişimde kabul et. Bu değişim senin için yeni bir fırsatlar yaratacak. Bak, demek ki iş konusunda çalıştığın yerden, evden ne bileyim ne iş yaparsa yap. İsterse ev hanım, istersen bu diyor ki şanslı bir dönemdesiniz İş konusunda. Ve bazı değişimler senin için yeni bak fırsatlar ortaya getiriyor. Yeni kariyer fırsatlar, ne bileyim ne gibi fırsatlar olabilir. Sen biliyorsun ama güzel bir dönemdesin, şanslı bir dönemdesiniz. İş konusu, iş arayanlar varsa mutlaka iş bulacak bu süreçte. Özellikle bu 3 gün içerisinde bunu değerlendirin. Para durumunuz. Evet, kupa olması. Para bak, görüyorum nasiplisiniz. Bir yerde beklediğiniz bir para var. Miras mı bekliyorsun? Yüklü bir para bekliyor. Bekle, sabırlı ol. Gelecek bu para. Nasip var sana. Nasip yolda. Şu an biraz gecikiyor bazı gelecek olan para. Geciktiğini gösteriyor. Bir gecikmeler olabilir. Ya da mesela bir öğrencin varsa, ne bileyim aileyle geçinen varsa, birileri para bir yere gönderiyorsan bir para, birileri sevdiklerine para gönderiyorsa bu para biraz gecikmeli gelebilir arkadaşlar. Ama tekrar sizden alakalı değil, bu bir sistem. Sistemle alakalı böyle gecikmeler görünüyor.
Şimdi ilişki konusuna bakalım. Evet, Kupa Kralı, Kule kartı, Kupa Prensi. Çok fazla duyguları görüyorum burada. Duygusal bir üç gün. Bir şey beklemediğiniz bir an var. Bir şeye şok olacaksın. Bir sürpriz geliyor sana burada. Yay burcu sürprizler bekleyin. Bir itiraf duyabilirsin. Birileri dediğim gibi <laughs> ne bileyim güzel, bak duygusal sana duygular uyandıracak bir şey yaşayacaksın. Bir sürpriz. Güzel bir duyguları uyandıracak bir sürpriz olacak. Ya da bak kupa kralı ve kule. Bu da kule ne demek? Eskileri de geri getirebilir arkadaşlar kule. Ve bu seni şok edebilir. Ama bu kupa kralı olarak veriyor. Sen hala onu sevdiğini gösteriyor. Duyguları olduğunu gösteriyor ona karşı. Biraz bak kupa kralı, kupa kraliçe. Ne dem. Duyguları tavan yapacak sizin. Sürprizlerinizi bekleyin. Çünkü en yüksek seviyede duyguları olacak. Benim de kupa prensi. Burada bir şey var. Bak seni mutlu edecek sebebi bir şey olacak. Ya hediye olabilir ya da başka bir itiraf olabilir ya da birileri mesaj alırsın, şok olursun. Öyle bir şey. Güzel bir şey çünkü duyguları en üst seviye olacak. Mutlu olacaksın. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar pazartesi nasıl bir gün. Evet, Kupa Prensi. Buradan bak Kupa Prensi kim? Bir teklif geliyor sana. Bak. Çok güzel bir teklif. Kılıç dört. Kupa ası. Kupa Prensi ve Kupa ası. Tekrar duyguları görüyorum. Ama bu neden sanki biriyle geri barışmak mı istiyor? Birileri barışmak. Ya uzun ayrılıktan sonra sanki bir bak duygusal bir başlangıç, yeni bir şey görünüyor burada. Bir de belki bir şey bak pazartesi günü burada bir şey alacaksınız, bir teklif alacaksınız, bir şey duyacaksınız birine bak kupa şövalyesi ayrıca söz anlamı güzel bir söz duyabilirsin. Çünkü bak duyguları taşıyacak bir gün görüyorum. Evet ve salı günü bakalım salı günü nasıl geçtiğini. Değnek kraliçesi, mahkeme kartı, denge kartı. Evet görüyorum ki mahkeme bir değişim, mahkeme değişim. Bu değişim uzun vadeli bir değişim olacak. Bu iş kariyeriyle bak değnek kraliçesi kariyerinizle ilgili, hedeflerinizle ilgili bir değişim. Ve bu değişim uzun hayatına bir huzur ve denge getirecek gibi gösteriyor. Uzun vadeli bir denge ve huzur. Ve salı günü bak, çarşamba günü, çarşamba tılsım dörtlüsü, değnek şövalyesi, asılan adam.
Burada görüyorum ki bir harcamalar birikmiş bir para var olabilirsin. Burada daha çok korumacı gerekiyor size. Çarşamba günü arkadaşlar elindeki olan şeyler koruyun. İşinize koruyun. Bak çünkü bir asılan adam var diyor. Bir durgunluk yaşıyorsun ve şu an bak değnek şövalyesi ne demek? Şu an bir şey değiştirme ya bir yere gitme zamanı doğru bir zaman değil. Duraklamak gerekiyor. Duraklamak gerekiyor ve birazcık genelinde elinizdeki olan değerli bir şey görüyorum burada. Onunla ilgili bir şey yapmanız gerekiyor. Bu değerli olan şeyler bir şey mi harcamak istiyorsun? Bir şey satın almak istiyorsun. Mesela birikmiş bir para var. Değnek şövalyesi. Bir yerde bir araç almak istiyorsun belki. Ama şu an asılan adam, şu an bir engel var. Bunu şu an yapamazsın, alamazsın diyor. Bunun için durakla, bir fikirleri değiştir diyor sana. Evet arkadaşlar, açılması sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.